Son günlerde iyi günler geçirmiyoruz. İnşallah bugün son vereceğiz ona. İyi günlerin başlangıcı olacak. Görüyorsunuz taraftar gene yalnız bırakmıyor bizi. Hepsine teşekkür ediyoruz.
Sonuç evet iyi olması için elimizden geleni yapacağız.
Fenerbahçe'de şampiyonluğu oynuyor. Biz de yukarı yakalama uğraşı veriyoruz. Her iki takım açısından da zor geçecek bir maç bana göre. İyi oynayan kazansın.
Çok zor bir maç çünkü Fenerbahçe kaybetti. Biz puan kaybettik o anda, hiç olmayacak puan kaybettik. İyi olan kazansın, biz kazanmak için geldik ama buraya.
İstanbulspor Fenerbahçe mücadelesi İbrahim Aksoy'un düdüğüyle başlıyor ve Fenerbahçe atakta. Bir ara pası Kemalettin'den Boliç yerde ve Boliç burnunu tutuyor, oyun devam ediyor. Oğuz, Saffet atak yapıyor, şut pozisyonunda vuruşu dışarıya gidiyor. Karşılıklı ataklarla geçiyor karşılaşma. Kemalettin'den ara pası, Fenerbahçe atakta. Ortaya geliyor top ve Halil Agiç kafayla çıkarıyor. Saffet Susic iki teknik direktör de heyecanla karşılaşmayı izliyor. Fenerbahçe yine geliyor Halil İbrahim'le. Ortaya bir hava topu daha geliyor. Yine İstanbulspor savunması bu topu uzaklaştırıyor. Boliç bir topuk pası. Tayfun vuruşu kaleci Zdravkov'da. Fenerbahçe'nin üstüne oynadığı dakikalar. Bir ara pası Okocha'dan İlker gol pozisyonunda vurdurmuyor Emre. İlker'in ara pası Okocha, yeniden İlker. Halil Agiç kapatmaya çalışıyor. İlker ortaya çeviriyor ve top dışarıya gidiyor. Şimdi Sergen kaleye bakıyor. Sağ ayağını alıyor. Bir ara pası Aykut gidemiyor. Uçe dokunuyor ve Rüştü. Sergen bir kez daha geliyor. Uzaktan şansını deniyor. Rüştü dikkatli. Yine Fenerbahçe hata. Şık hareketler Okocha'dan, kaleye kendi şansını kullanıyor. Zdravkov'un ellerinde kalıyor bu topta. Bir başka Fenerbahçe hata. Otobaric ve frikik Okocha topun başında. Penaltıya iniyor. Halil Agiç uzaklaştırıyor. Offside kararı var Boliç için. Sergen vuruyor dışarıya. Oğuz'un arapası ikinci yarı. Rüştü çıkıyor, tehlike önlüyor. Şimdi Kemalettin'den pas. Gol pozisyonu İlker. Bakıyor kaleye. Ortasını yapıyor arka direğe. Kafa dışarıya gidiyor. Erol kullanamadı bu pozisyonu. Şimdi İstanbulspor hata var ve offside. Ataklar yine karşılıklı. İlker bir ara pası daha. Boliç dokunamıyor. İşte Boliç'in kaçırdığı pozisyon Zdravkov'un ellerinde. Faruk oyunda. Ortaya çeviriyor kale ağzına. Boliç yükleniyor. Emre uzaklaştırıyor. Ve şimdi İstanbulspor karşı atak veriyor. Faulle durdurulan isim Aykut.
Ve İbrahim Aksoy yan hakemiyle konuşuyor. İlker'e kırmızı kart çıkarıyor 66. dakika. Fenerbahçe 10 kişi kalıyor. Fenerbahçe 10 kişi kalıyor İlker'in kırmızı kart görmesi sonucu ve Sarı lacivert takım atakta, kafa vuruşu dışarıda. Bu defa İstanbulspor geliyor rakibinin üzerine, arka direğe bir uzun top. Kafa pası dikkatle veriliyor, düştü. Ve Fenerbahçe atağı. Kale ağzında herkes havada, Emre'den sekiyor. İşte pozisyon, Emre Uçe'nin omuzlarına basarak yükseliyor. Ve İstanbulspor atağı, Rüştü elinden kaçırıyor. Tehlike, savunma uzaklaştırıyor. İstanbulspor Sergen'le geliyor. Sergen'in vuruşu direğin yanından dışarıya gidiyor. Artık son dakikalar, kale ağzında Uçe. Faruk tamamlıyor ve top filelere gidiyor. Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor. Büyük sevinç var İnönü Stadında. İşte savunmaya çarpan top ve filelere gidiyor. İbrahim Aksoy maçı bitiriyor.